İşte gidiyoruz, Gavs Hazretleri ta balkondan sesleniyor. Dedik ki ya bu balkonda Gavs Hazretleri, biz ta burada caminin önünde Gavs Hazretleri'nin hanesinin balkonu, oradan buraya tövbe sesi nasıl gelecek? Acaba bir mikrofon böyle koysak, bir tane hoparlör de oraya koysak, Gavs Hazretleri oradan söylese, sofiler de oradan daha rahat duysa, duymayan olur, biat edemeyen olur, sıkıntı olur mu? Gavs Hazretleri yok dedi. Biz dedi söyleyeceğiz, onlar da oradan tekrar edecekler. Toplandık o alana, caminin, yazlık caminin olduğu alana, ta Gavs Hazretleri'nin hanesinin balkonundan Gavs Hazretleri söyledi. Aramızda kulağı hiç duymayan, hatta bazen Gavs'ımızla konuşurken, Gavs'ımız sen gel şu yanıma otur, senin kulakların duymuyor diye yanına oturduğu kardeşimiz bile ta oradan Gavs Hazretleri'nin sesini duydu ve tövbe aldı. Birisi geldi Seyyidime dedi, kurban ben Merkat'ın kapısının önündeydim. Gavs Hazretleri'nin sesini duydum, tövbeyi tekrarladım, benim tövbem oldu mu? Seyyidim dedi oldu. Gitti Gavs Hazretlerine söylemiş, demiş ki kurban o Merkat'ın önünden sizin sesinizi duyup biat edenler var. Gavs'ımız demiş bizim sesimiz oraya gitmez, saadatlar duyurmuştur. Gözümüzün içine de böyle bazen sokuyorlar tabii yani. Şimdi bu iş gidiyor. Ve Medine'nin şubesi yeniden imar ediliyor. Şimdi hiçbir hesap yapmadan ne hayır yapacaksak bu hayrı yapmanın, bu sevdayı göstermenin zamanı. Şeyh Sadi Şirazi Hazretleri Kaddesallahu Sırrı Aliye diyor ki, kalbin en güzel ibadeti sevmektir. Sevmenin en güzel tarifi benzemektir. Şimdi sevdiğimize benzeme zamanı. Sevdiğimiz Kaddesallahu Sırrı Aliye bir gün medresenin yöneticiliğini yapan bir hocamız anlatıyor. Ben diyor daha medresede talebeydim, medresede de yöneticilik yapıyordum. Haber yolladılar, o eski medresemiz vardı ya, o işte şeyin caminin yanında. Gavs Hazretleri demiş ki medreseden bütün talebeleri, herkesi boşaltın, biz ailemizle medreseyi gezeceğiz. Kızları, gelinleri, oğulları hanesiyle beraber medreseyi gezecekler. Ve diyor Gavs Hazretleri medreseyi gezerken mihmandarlık yapıyor. Diyor ki bak burada öğrenciler namaz kılıyorlar, burada derslerini tekrar ediyorlar, burada yatıyorlar, burada yemek yiyorlar, burada seydaların odası var, burada şu var. Hepsini Gavs'ımız ailesi, evlatları peşi sıra geliyor. Gavs'ımız da oda oda mihmandarlık yapıyor. En son katı gezdikten sonra Gavs'ımız diyor ki, şimdi ben sizi bu medreseyi niye gezdirdim? Bak ne güzel binamız var, siz de görün diye mi gezdirdim? Niye gezdirdim kurban? Gezdirdim ki böyle bir ilim yuvası var, buraya hayır yapın.
Buraya yardım edin. Burayı destekleyin. Başımız üstünde kurban. Oradan Seyyid Muhammed Emin Seydim atılıyor. Diyor ki kurban sen bize dersen ki buraya yardım edin, biz kafamıza ne eserse öyle yardım ederiz. Sen bize emir ver ki en çok sevdiğiniz neyse onu buraya verin. Gavsımız Kaddesallahu sırrı aleyhi diyor evet Seyyid Muhammed Emin doğru söylüyor. En çok sevdiğini herkes buraya yardım etsin. Ve haneden bir sürü herkesin kıymetlisi geldi. Evde kim neye kıymet veriyorsa bunu medreseye bağışladı. Bak en güzel hayrı önce evlatlarına yaptırıp gösteriyor Gavsımız Kaddesallahu sırrı. Fakat o günün akşamı bir sürü şey geldi. Herkes haneden en sevdiği kıymetli neye değer veriyorsa yolladı. Bir kişinin evinden gelmedi. Kimin? Seyyid Saki Hazretleri Kaddesallahu sırrı Aliye'nin evinden hiçbir şey gelmedi. Ertesi gün Seyyid Saki Hazretleri gayet hüzünlü bir şekilde elinde bir bilezikle geldi. Dedim diyor kurban çok hüzünlüsünüz. Dedi diyor bunu buraya getirdim ama bir bilezik taşımadım, sırtımda bir ton yük taşıdım. Bunu biz evlenirken Gavs Hazretleri benim hanımıma hediye etmişti. Bizim evdeki en kıymetlimiz, en şerefli, en değer verdiğimiz şeydi. İşte ben de böyle emre uydum, ben de onu getirdim buraya bağışlıyorum. Sadatlar evlatlarına da hayrı böyle yaptırıyorlar. İşte sevmek, benzemek. Niye kime benzeyeceğiz? Çünkü onlar da kime benzemeye çalışıyorlar? Sahabeye aleyhissalatü vesselam Efendimizin kapısında sahabe nasıl iş yapıyordu oraya benzemeye çalışıyor. Gölcük'te bir kardeşimiz vardı. İşte bugün birkaç abimizle oturuyorduk, orada anlattım. Şimdi muhabbet esnasında aklıma geldi, anlatayım. Diyorlar ki bu amcamız 70 yaşlarında, yine o da emekli bir astsubay, çok cimri bir adamdır. Nasıl cimridir? Bir teyze var, bir kendisi var, emekli astsubay, maaşı var. 6 kilometre dergahla evinin arası, kış, yaz, kar, kış, kıyamet, yağmur, güneş, hiç minibüse binmez. Niye? Diyormuş minibüse para mı verilir? Sağlığım yerinde, ben yürürüm. Haftada bir gün bir pazarcının yanında çalışıyor. Ondan aldığı yevmiye ile geçim etmeye çalışıyor. Diyor ki param yok bak, ancak yevmiye ile geçiniyorum. Herkese de bunu söylüyor. Ve o pazarda akşamleyin satılmamış kalmış domates, salatalık topluyor, eve götürüyor. Evde de onları hanımına diyor ki bunlardan işte yemek yap. Herkes diyor ki falan amca çok işte şeydir, isim söylemeyeceğim, işte çok cimri bir adamdır. Karz-ı Hasen çalışması zamanı duyuyor ki Sadatlar karz çalışması yapıyorlar. Güzel bir borç çalışması. Getiriyor diyor ki vakıf başkanına, bak kimseye söyleme. Ben bu karza destek vereceğim. Bakın bir iş adamından, işte şu kadar zengin, bu kadar zengin bir adamdan bahsetmiyoruz. Cimri bir emekli astsubaydan bahsediyoruz.
Ben emekli olduğum günden bugüne en hayırlı yerde nasıl kullanırım hesabıyla bütün emekli maaşımı altın, dolar, euro yaptırdım. Onun için dolmuşa binmedim, onun için pazarcının yanında çalıştım, geçimimi onunla sağladım ki bir kuruşuna dokunmayayım emekli maaşımın. Ve şimdi duydum Karz-ı Hasen çalışması varmış. Bu herhalde çok önemli bir çalışma ki gidiyorlar, geliyorlar, anlatıyorlar. Ben bunların hepsini Karz-ı Hasen olarak veriyorum. Borç olarak Sadatlara veriyorum. Kaç lira? 850 bin TL karşılığı, dolar, altın, euronun karşılığı. Bir gün en hayırlı işte kullanırım diye hesap yaptım. Şimdi kendi kendime herhalde en hayırlı iş bu olsa gerek diye düşündüm. Şimdi veriyorum diyor. Hiç kimsenin zahirine bakmamak lazım. Sonra bu teberrü çalışmasıyla ilgili gittik. Tanıştırdılar. Ben ilk defa tanışıyorum. Dedi ki niye geldin başkan? Dedim ya bir çalışma yapıyoruz. İşte falan amca. Ben bir takma isim de söyleyeyim. İşte Mehmet amca bir çalışma yapıyoruz. Ne çalışması yapıyorsunuz? Dedim köyde böyle bir çalışma var. Resimlerini gösterdim. Bak köy böyle oluyor. Baktı baktı başladı ağlamaya. Dedi şimdi Gavs Hazretleri ümmeti Muhammed rahat etsin diye böyle bir sıkıntıya mı girdi dedi. Siz şimdi bunun için böyle bir çalışma mı yapıyorsunuz dedi. Evet dedi. Şöyle döndü. Yılmaz abi oranın vakıf başkanı. Dedi ki Yılmaz. Dedi buyur Mehmet amca. Dedi ki o karz olarak verdiklerim var ya dedi. Ben onların hepsini bağışladım dedi. Ben döndüm dedim ki ya Mehmet amca böyle yapma. Bak sen işte çoluğun çocuğun vardır. Onların da belki ihtiyaçları vardır. İstersen biraz oradan onlara da ayır yani. Biraz belki senin de ihtiyacın vardır. Dedi ki hocam ben bir sohbet duydum. Bir Allah dostu müridanına demiş ki bir ilden bir ile evinizi taşırken öbür ilde gittiğiniz yerde lazım olacak hiçbir eşyayı o taşındığınız ilde bırakır mısınız? Onlar da bırakmayız kurban demişler. O zaman dünya hayatından ahiret hayatına taşınırken size ne lazımsa yanınıza alın götürün demiş diyor. Şimdi ben bana lazım olanı götürüyorum, geridekilere ne lazımsa çalışsın kazansınlar dedi. Ben bunların hepsini bağışlıyorum. İşte böyle cengaverler de var. Bu nimet önümüze gelmiş. İdrak eden bu nimetten istifade ediyor. İdraki kadar herkes Allah'ın nasibi kadar istifade ediyor. Ama sevmenin tarifi benzemektir ya. Bakın sevenler ne yapmışlar? Şimdi küçük bir şey anlatayım. Büyük bir şey de kısa bir zamanınız alacak inşallah. Bakın sevenler ne yapmışlar? Bir seven örneği Hazreti Bilal radıyallahu anh. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş. Hazreti Bilal radıyallahu anh İslam'ın halifesi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a gitmiş. Demiş ki ey halife müsaade edersen ben Medine'den taşınmak istiyorum.
Gidemezsin ya Bilal. Niye gidemem? Allah Azze ve Celle onu bizden aldı. Fakat sen onun müezziniydin, bizim aramızda bizimle cemaatle namaz kılarken biz diyoruz ki onun peşine hala namaz kılıyoruz. O bizim aramızdadır. Sen bize onu hatırlattığın için bizim yanımızdan bir yere gidemezsin. Sana müsaade etmiyorum. Ama Hazreti Bilal radıyallahu anh o kadar sıkışmıştı, o kadar kasılmıştı, onsuz bir Medine'de yaşamaktan o kadar bunalmıştı ki bir gün Hazreti Ebu Bekir Cuma hutbesinde Mescid-i Nebevi'nde hutbeden inerken <clears throat> ayağa kalktı. Dedi ki ey halife, bir gün dedi benim sahibimden para verip beni aldığında beni bağımsızlığıma mı kavuşturdun, hürriyetime mi kavuşturdun, yoksa beni kölen olarak mı aldın? Dedi haşa ya Bilal, biz seni bağımsızlığına, hürriyetine kavuşturduk. Dedi o zaman neden kölenmiş gibi bana muamele ediyorsun da gitmek istiyorum beni bırakmıyorsun? Bu bir itiraz değildi. Bu bir sevginin, özlemin tezahürüydü. İzin vermeyende de öyle, izin isteyende de öyle. Ortak payda Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisiydi. Onsuz yaşayamamaktı. Tabi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın başka yapacağı bir şey yok kalmadığını anlayınca müsaade etti. Hazreti Bilal radıyallahu anh Şam'a yerleşti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın vefatı 2 yıl sürdü halifeliği. Vefat etti. Allah şefaatine nail eylesin. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh hilafete geçti ve 10 sene hilafet yaptı. Halifelik yaptı. Halifelik yıllarının orta zamanlarıydı, Şam'a gitti. Ve Şam'da Hazreti Bilal'e şöyle sesleniyordu. Seyyiduna Bilal, Efendimiz Bilal. Bir İslam'ın halifesi eski bir yol arkadaşına, bir sahabeye, bir dosta böyle sesleniyordu. Efendimiz Bilal, ne zaman Medine'ye geleceksin? Seni özledik, sen bizi özlemedin mi? Gelemem ya Ömer. Medine'de onun ayak izi bırakmadığı bir toprakta ben nasıl ayak izi bırakayım? Onun ciğerlerine solumadığı bir havayı ben nasıl ciğerlerime soluyayım ya Ömer? Diyordu Hazreti Bilal. Hazreti Ömer geri gelmişti. Halifeliğinin son yıllarıydı ki Hazreti Bilal radıyallahu anh bir rüya gördü. Rüyasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ya Bilal bizi özlemedin mi? Neden bizi ziyarete gelmiyorsun diyordu. Şimdi artık Hazreti Bilal'i kim tutardı? Kalktı, abasını sırtına, sopasını eline aldı, yollara düştü. Birkaç haftalık yolculuktan sonra bir kuşluk vakti Medine'ye gelmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifinin üzerine uzanmış, yatmış, kucaklamış, ayaklarını yere vururcasına hıçkıra hıçkıra ağlıyordu.
O Medine'den ayrılırken 10 yaşında olan çocuklar 25 yaşına gelmişti. Hazreti Bilal'i unutmuşlardı. Diyorlardı ki kimdir bu siyah derili adam, siyah yüzlü adam, koyu derili, koyu tenli adam kimdir bu? Gelmiş Hazreti Peygamber'in üzerine uzanmış, adapsızlık yapıyor dercesine eleştiriyorlardı. Kimdir bu adam böyle ağlıyor? Bu adam nereden gelmiş? O sırada Hazreti Ömer radıyallahu anh oraya gelmişti. Hemen kalktılar. İki kardeşin kucaklaşması gibi özlem giderip ağlaşıp kucaklaşmışlardı. Hazreti Ömer demişti ki ya Bilal, bizim için bir ezan okur musun? Öğlen vakti geldi. Okuyamam ya halife. Onun kulaklarının duymadığı bu dünyada hiçbir ezan okumadım ben. Ben hiçbir ezanı daha okumadım onun duymadığı ezan. Ben şimdi ezan okuyamam diyordu. Sevgiye bak. O sırada iki delikanlı geliyordu. Seyitlerin ve şeriflerin babası iki delikanlı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin göz bebeği iki delikanlı. Cennetin iki efendisi radıyallahu anhuma Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin efendilerimiz geliyorlardı. Onlar gelince Hazreti Bilal radıyallahu anh'ı gördüler ve amcalarını görmüş gibi kucaklaştılar. Çünkü onun omuzlarında büyümüşlerdi. O büyütmüştü onları, o oynamıştı çocukken onlarla. Onlar çok özlemişlerdi, sımsıkı sarılıyorlardı ve diyorlardı ki ya Bilal ne iyi ki geldin, öğlen vakti oldu, bir ezan okur musun diye sorduklarında halifelere yok diyen Bilal, seyitlerin ve şeriflerin efendilerine, evladı Resul'e nasıl yok diyecekti. Emredersiniz dedi ve yüksekçe bir yere çıkıp Allahu Ekber, Allahu Ekber diye nida ederken Medineli Müslümanlar evlerinden ayakkabılarını bile giymeden koşa koşa Ravza'ya bir sel şeklinde gelmeye başladılar. Dediler ki Hazreti Bilal ezan okuyor, o sesi hiç unutmuyorlardı. Kesin Hazreti Peygamber kabrinden kalktı, namaz kıldıracak. Onun için biz koşalım, onun peşine yetişelim diye koşa koşa Ravza'ya gidiyorlardı. Muhabbete bak. Fakat Hazreti Bilal radıyallahu anh eşhedü enne Muhammeden Resulullah getiremeden bayıldı. Bir sahabe efendimiz ezanın kalan kısmını tamamladı. Hazreti Bilal radıyallahu anh öğlen namazından sonra müsaade isteyip Şam'a döndü. Şam'da vefat etti. Buyrulur ki dünyanın en güzel ezanları Şam'da okunur. O da Hazreti Bilal radıyallahu anh'ın hürmetine. Allah şefaatine nail eylesin. İşte şimdi el atma zamanı, şimdi sevme zamanı, şimdi sevgiyi gösterme zamanı, şimdi derdi paylaşma zamanı, şimdi birlik beraberlik içerisinde olma zamanı, şimdi hesabı kitabı bir kenara bırakıp gerçekten gerçekten gönülden ne yapılabiliyorsa, verdiğimizden bağışsa bağış zamanı, vermediğimiz varsa, verebildiğimiz ne varsa onunla beraber bir an önce köyü inşa ve imar edip bir an önce ümmeti Muhammed'in irşadına açma zamanıdır.
Bir an önce Gavs'ın sofilerimizle beraber yapacağız dediği o sofilerin zümresinin içerisinde rolümüzü alma zamanıdır. Allahu Teala müyesser etsin inşallah. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun. Allahu Teala inşallah ahlakımızı ahlaklarıyla onurlandırsın, şereflendirsin inşallah Teala. Hakkınızı helal edin. Allahu Teala inşallah sürçülisan ettiysek bizi affı mağfiret etsin.